Kıymetli basın mensupları, öncelikle sizleri ve milletimizi saygıyla selamlıyorum. Cumhuriyet Halk Partimizin Genel Başkanı şahsında bütün Cumhuriyet Halk Partisi camiasına da saygılarımı sunuyorum. Tabii bizim bugünkü ziyaretimizin ana sebebi yeni anayasa konusu. Biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımız Türkiye'nin artık yeni bir anayasa yapması gerektiği noktasında bir çağrıda bulundu. Biz daha önce de ifade ettik, bu çağrıyı olumlu ve samimi bulduğumuzu ifade ettik. Ve Türkiye'nin artık bu 1980 darbecilerinin yaptığı anayasasından kurtulması gerektiğini ifade ettik. Bunun toplumsal bir mutabakatla, herkesin katılımıyla olması gerektiği noktasındaki hem Cumhurbaşkanı'nın hassasiyetini doğru buluyoruz hem de biz de aynı konuda fikir birliği içinde olduğumuzu da ifade etmek istiyorum. Tabii Türkiye ta 1808 senedi ittifaktan bugüne kadar geldiğimizde pek çok kez anayasa yapmış ya da anayasa yapma çalışmaları bulunmuş. Ama maalesef bu konuda Türkiye'yi uzun yıllar taşıyacak, milletin güvenliğini, özgürlüğünü, refahını garanti altına alacak, işte toplumun her kesiminin benim anayasam diyebildiği bir anayasayı maalesef bugüne kadar yapamamışız. Bugün yapabilir miyiz? Elbette bunu yapabiliriz. Biz burada binde bir şans da olsa, ihtimal de olsa şahsen bunun denenmesinden yana olduğumuzu bir kere daha buradan ifade etmek istiyorum. Tabii biliyorsunuz rahmetli Bülent Ecevit 82 Anayasası yapılırken kendisi cezaevinde olduğu halde şöyle demişti: bir anayasanın içinin demokratik olduğu kadar yapılış şeklinin de usullerinin de demokratik olması en az onun kadar önemli demişti. Bu açıdan usulü de çok önemsediğimizi ifade ediyorum. Daha önce de ifade ettim. Yani herkesin kırmızı çizgileri olabilir. Bizim de kırmızı çizgilerimiz var. Ama şimdi kırmızı çizgileri öne koymayı şahsen doğru bulmadığımı ifade ediyorum. Önyargısız olmamız gerektiğini ifade ediyorum. Ve burada önemli olanın bir araya gelip konuşabilmek olduğunu ifade ediyorum. Bu neyi sağlayacaktır? Bu partilerimiz arasındaki siyasi gerilimi de düşürecektir. Toplumsal uzlaşmaya, mutabakata katkı sağlayacaktır. Bununla beraber dış dünyaya da çok önemli bir mesaj olacağını ifade etmek istiyorum. Tabii Mecliste 360 referanduma gitmek için bir sayı gerekiyor. 400 kabul için, ama biz bu sayılara ulaşılsa dahi yine bunun milletimize götürülmesi ve milletin onayından geçmesi gerektiğini ifade ediyorum. Tabii Cumhuriyet Halk Partisi, Türkiye Cumhuriyet Devleti'nin ilk siyasi partisi ve dolayısıyla da uzun yıllar Türkiye'yi yönetmiş en eski ve köklü siyasi partisi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin elbette ki Türkiye'de yeni bir anayasa yapılacaksa bu çalışmalara katkı vermesi, bu çalışmaların içerisinde olması çok kıymetlidir, çok değerlidir. Bununla birlikte elbette ki biz arzu ederiz ki bütün siyasi partilerimiz bunun içerisinde olsun. Tabii bunun için, bu sürecin başlayabilmesi için Sayın Genel Başkan ifade ettiler. Siyasi ortamın yumuşaması lazım. Siyasi gerginliklerin azaltılması lazım. Buna da katılıyoruz. Yani bunu da doğru buluyoruz. Bu görüşe de önem veriyoruz. Bunun sağlanması için de mesela şu anda gündemde olan bir seçim kanunu ve siyasi partiler yasası var. Buradan başlanabilir, burada bir mutabakat aranabilir ve dolayısıyla da meclisteki bütün partilerin katılımıyla ortak bir siyasi partiler yasası, seçim kanunu hazırlanarak bu gerçekleştirilebilir ve bundan sonra da zaten yeni anayasa çalışmalarına önce herkes kendi çalışmasını hazırlar. Siyasi partilerimiz, sivil toplum örgütleri, diğer çalışma kurumları, üniversiteler, daha sonra bir uzlaşma komisyonu oluşturulur ve burada ortak noktalardan hareketle kolaydan zora doğru gidilir diye düşünüyorum, ümit ediyorum. Biz biliyorsunuz geçtiğimiz hafta İYİ Parti'yi ziyaret etmiştik. Daha sonra Demokrat Parti'yi ziyaret ettik. Bu görüşlerimizi orada da dile getirdik. Bugün de Cumhuriyet Halk Partimizi ziyaret ettik. İnşallah önümüzdeki günlerde bizim bu siyasi partilerimizi ziyaretlerimiz devam edecek. Biz bir kere daha ifade ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu sürece katkısını çok önemsiyoruz ve Türkiye'nin Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaptığı bu değerli ve samimi çağrıya olumlu yaklaşmasını arzu ettiğimizi bir kere daha buradan ifade etmek istiyorum. Kendilerine de teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Efendim, sorumuz olabilir mi?
Soru tabii.
Efendim, Gara şehitleriyle ilgili taziye mesajınızda PKK ifadesini kullanmamanıza yönelik eleştiriler sürüyor. Son grup toplantısında da şehitlerimizin sorumlusu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dır demiştiniz. Sayın Cumhurbaşkanı bir tazminat davası açtı. Sayın Devlet Bahçeli'den de size yönelik eleştiriler var. Az önce de yaklaşık yarım saat önce de İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun şöyle bir ifadesi oldu. 13 şehidimizin sorumlusunun Sayın Cumhurbaşkanımız olduğunu söylemesi PKK'yı aklamaktır, üstünden yük almaktır şeklinde bir değerlendirme. Cevabınız ne olacak?
Önce sarayın memurları benim muhatabım değil. Dolayısıyla ona cevap vermeyi doğru bulmuyorum. Şehitlerimiz hepimizin şehidi. Bölücü terör örgütünü hep beraber kınamalıyız. Ayrıca terör nereden, kimden, nereden, nasıl gelirse gelsin, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan bütün yurttaşların teröre karşı ortak tavır takınmaları gerekir. Bölücü terör örgütüne karşı yapılması gereken, söylenmesi gereken her şey söylenmiştir. Cumhuriyet Halk Partisi tarafından söylenmiştir. Kullandığımız dil devletin diline, sarayın değil, devletin diline uygun bir dildir. Açarsınız Genelkurmay Başkanlığı'nın internet sitesini, bölücü terör örgütü der. Aynı şeyi biz de kullanıyoruz. Milli Savunma Bakanlığı bölücü terör örgütü der. Aynı şeyi biz de kullanıyoruz. Biz bir terör örgütünün reklamını yapmak zorunda değiliz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin üzerinde hesapları olan bütün terör örgütlerine karşıyız. Türkiye'nin birliğinden ve bütünlüğünden yanayız. Sayın Erdoğan'ın beni eleştirmesini onun açısından anlayışla karşı, onun açısından. Çünkü verilemeyecek hesabı var. Ben ne yaptım arkadaşlar? 5 soru sordum. Kimseye hakaret ettim mi? Hayır. Kimseye kötü söz söyledim mi? Hayır. Kimseye ağır bir ifadede bulundu mu? Hayır. Vatandaşın, sokaktaki vatandaşın sorması gereken, sorulmasını istediği 5 soruyu sordum.
Alabilir miyiz? Siz bu operasyonun başlangıcından bu yana gelinen süreçte iktidarın açıklamalarını ve bugün genel tartışmaları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Öncelikle Gara şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Bir kere daha ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Tabii terörle mücadele hepimizin ortak meselesi ve bu meselede en önemli sorumluluğumuz, bir siyasetçi olarak bize düşen mesuliyet, burada bir ve beraber hareket edebilmektir. Tabii burada asıl olan nedir? Asıl olan bu evlatlarımızı, kahramanlarımızı, askerlerimizi, polislerimizi kaçıran ve daha sonra da kahpece kafalarına sıkan terör örgütüdür. Dolayısıyla asıl hedef alınması gereken, asıl itham edilmesi gereken ki direkt suçlusu, muhatabı odur. Ve dolayısıyla da kınanması gereken odur. Tabii burada hala bütün bunlara rağmen PKK'nın bu alçak ve kahpe yüzünü son gösterdiği bu hepimizi yasa boğan bu üzüntülü hadisede bile gördük ki mecliste PKK'nın siyasi uzantısı olan HDP bunu açıkça kınamaktan geri durdu. Biz şunu ifade ediyoruz, yani burada siyasi partilerimiz arasında, hatta devletle millet arasında güçlü bir mutabakatın sağlanması lazım.
Siyasi gerilimin elbette düşmesi lazım ve teröre karşı hepimizin ortak bir duruş sergilemesi lazım. Bazı dönemlerde biz de siyasetin içindeyiz. Bazen ağzımızdan sehven bazı kelimeler çıkabilir, dökülebilir. Bunların peşine düştüğümüz zaman dolayısıyla da bunun tersi gün gelir, bizler için de kullanılabilir. Onun için bu konuda da bizim özellikle mesele terörse, mesele şehitlerimizse, mesele vatanın savunmasıysa o zaman burada daha hassas olmamız gerektiğini düşünüyorum. Birbirimizi itham etmek yerine, birbirimizi suçlamak yerine, birbirimize karşı siyasi pozisyon almak yerine biz burada teröre karşı ortak bir mücadeleyi bir milletçe, bütün siyasi partilerimiz, milletimizi de yanımıza alarak nasıl verebiliriz? Bunu yapmamız lazım. Terörle mücadele topyekün olur ve topyekün olduğu zaman terörün tüm unsurlarına karşı bu mücadeleyi kazanırsınız. Terörün finansının kesilmesi ki burada hemfikiriz, yukarıda da konuştuk. Efendim varsa ki var terörün siyasi ayağıyla mücadele, efendim diğer devletin içindeki alanlarıyla mücadele, neredeyse terörü ve terörü destekleyen gruplar neredeyse bunlarla mücadele edilmesi gerekiyor ve bunlarla arasına da herkesin çok ciddi, net mesafe koyması gerekiyor. Hiç kimsenin burada bir oy hesabına girmemesi gerekiyor. Çünkü bu devlet meselesidir, millet meselesidir. Biz Büyük Birlik Partisi olarak bu konudaki duruşumuz çok açık ve net ve bu duruşumuzu bugün de koruyoruz, muhafaza ediyoruz. Aynı şekilde Cumhur İttifakı içindeki pozisyonumuzu da koruyoruz. Tabii devletimiz özellikle son 5-6 yıla baktığımız zaman bir önce bahsettiğim şekilde terörün tüm unsurlarına karşı çok ciddi bir mücadele veriyor ve burada da büyük başarılar da elde edilmiş vaziyette. Küçümsenemeyecek başarılar. Yine hakeza dış politikada atılan çok önemli başarılı adımlar var. Libya'dan Doğu Akdeniz'e, Kıbrıs'a, Azerbaycan hadisesi. Bir önce söyledim, terörle içeride mücadelesi, terör sayısının minimize edilmesi, sınır dışı harekatlarımız, en son Barış Pınarı Harekatı, bütün bunlar. En son Gara operasyonuna da baktığımız zaman tabii burada anlaşılan, aldığımız bilgi odur ki bizim kahramanlarımızın Gara'da bir mağarada tutulduğu öğreniliyor ve devletimiz tüm güçleriyle birlikte buraya ortak bir operasyon düzenliyor. Ve bu ortak operasyonun amacı nedir? Oradaki kahramanlarımızı, polis, asker, sivil sağ salim olarak terör örgütünün elinden almaktır.
Önemli olan niyettir. Dolayısıyla biz bu niyeti, bu çabayı çok önemsiyoruz ve dolayısıyla da bu harekatın sonunda hepimiz arzu ederdik ki elbette oradan kahramanlarımız sağ olarak alınsın ama şehit olmadan alınsın. Ama tabii ki şu daha önemli ki bu amaçla gidilmişti. Yani amacın bu olduğunu hiç kimse unutmaması lazım ve buna göre bir tavır sergilenmesi lazım. Bu mesele bize göre iç siyaset meselesi yapılmaması lazım. Çünkü bu milli bir meseledir. Aynen dış mesele olduğu, dış politikada olduğu gibi burada hepimizin terörün tüm unsurlarına ve terör yandaşlarına karşı ortak bir duruş ve tavır sergilememiz gerektiğine inanıyorum. Ve ben bu tartışmaların da artık teröre karşı birlik haline dönüşmesini arzu ettiğimizi ifade ediyorum. Zaten bu ziyaretimizin bir sebebi yeni anayasa, asıl sebebi o. Ama bununla birlikte siyasi gerilimi nasıl düşürürüz? Ortak bir zeminde nasıl buluşuruz? Bütün bunları da konuştuk. Bizim arzumuz budur. Biz bütün siyasi partilerimizin devlet millet meselelerinde bir araya gelebilmesini önemsiyoruz. Ortak bir duruş sergileyebilmesini önemsiyoruz. Buna gayret ettik Büyük Birlik Partisi olarak. Bundan sonra da bu gayretimizi sürdüreceğiz.
Efendim, terörün kınanması ya da işte terörle mücadele veya terörün lanetlenmesi dışında mesela sizin aklınızda hiçbir soru işareti yok mu? Yani sizin sorabileceğiniz bir soru.
Şimdi arkadaşlar bakın şöyle bir şey var. Bazı sorular basın önünde, kamuoyu önünde sorulur. Bazı sorular da devletin ilgili kişilerine ya da kurumlarına kapalı bir şekilde sorulur. Çünkü terörle mücadele ediyorsunuz. İşte Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geldi iki bakanımız, bilgilendirdiler. Şimdi Allah aşkına soruyorum. İki bakanımız PKK'nın uzantısı HDP'nin olduğu bir mecliste ne kadar bilgilendirebilecekler? Ha Kandil'deki Kara Yılan, ha meclis sıralarında oturan Kara Çıyan. Ha Duran Kalkan, ha Pervin Buldan. Şimdi hal böyle iken nasıl ne kadar bilgilendirebilecekler? Zaten bu bilindiği için iki bakanımız hem Sayın Genel Başkanı hem İYİ Parti'nin kıymetli Genel Başkanı ziyaret ettiler ve daha özel bilgileri bildiğimiz kadarıyla kendileriyle paylaştılar. Şimdi dolayısıyla da biz meseleye böyle bakıyoruz. Yani meseleye devlet ciddiyetiyle yaklaşmamız gerektiğini biliyoruz. Sayın Genel Başkan'ın devlet adamlığı konusunda, vatanseverliği konusunda bizim bir şüphemiz yok.
Dolayısıyla da aynı şekilde bakıldığına da inanıyoruz. Ama tabii ki siyasi üslupta farklılıklar olabilir. Bunu da dediğim gibi gerilimi artırmadan, şiddete başvurmadan herkes düşüncesini çok rahatlıkla dile getirebilir. Biz dediğim gibi siyasetteki herkesin görüşüne saygı duyuyoruz. Ama karşı görüşlere de saygı duyulmasını arzu ediyoruz. Ama asıl meselemiz vatan, millet, ülkemizin bütünlüğü. Burada hepimizin hassas olması lazım. Ben bu hassasiyetin taşındığını da görüyorum. Yani dolayısıyla bunu da kaşımanın, ileriye taşımanın da çok iyi sonuçlar olmayacağını düşünüyorum. Bizim birliğe ihtiyacımız var, beraberliğe ihtiyacımız var. Her meselemizi konuşup, oturup birlikte çözmeye ihtiyacımız var.
Peki. Çok teşekkürler değerli basın mensupları.
Ben de teşekkür ederim.
Buyurun efendim. Sağ olun.
Sağ olun.